Batıla batıl demek bu zamanda zor oldu. Bir insanlar hesap kitap peşinde, menfaat peşinde hareket ediyorlar. Maalesef ilim ehline hiç yakışmayan tavırlar, tarzlar geliştirmişler. Bundan dolayı birkaç hoca efendi bu konuda takdiri şayan hizmetler yaptılar. Şeriata, tarikata, Efendi Hazretlerimize, onun tecdit yoluna, sünnet ihyasına çok büyük hizmet, destek verdiler. Allah Teala da onları maddi manevi anlamda desteklesin, teyit eylesin, yardımcılarını ziyade eylesin. Amin. Sizler de bunu yapıyorsunuz. Buna şüphemiz yok. İzmir'de güzel bir cemaat var ve ihtilaf yok. Anladığımız, duyduğumuz kadarıyla burada ihtilafın olmayışı da yine hocamızın bereketiyledir. Ancak